Sevgili seyirciler merhaba. Konuğumuz İş Geliştirme Direktörü Bülent Çolakoğulları. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bize kendinizden bahseder misiniz?
Ee, ismim Bülent Çolakoğulları, bin dokuz yüz yetmiş altı İstanbul doğumluyum. Ee, Tekirdağ Anadolu Turizm Otelcilik Meslek Lisesi mezunuyum. Ee, Eskişehir Üniversitesi İşletme mezunuyum.
Çok güzel, tebrikler. Bu sektöre ilginiz nasıl başladı? Bir kırılma anı yaşadınız mı acaba?
Ee, evet, e, bin dokuz yüz seksenli yıllarda, yani çocukluk dönemlerimizde benim etrafımda herkes turizmle uğraşıyordu. Asıl amacım rehber olmaktı. O zamanlar e, TÜRSAB tarafından sınavlar yapılıyordu. Üniversitelerde değildi kokart e, verme yetkileri. Daha sonra biz de turizm, yani e, servis hizmet sektörü de bir turizmin parçası diyerek ilk adımı lisede turizme atmış oldum. E, daha sonrasında turizm hayatım başlamış oldu. Rehberlik hep hayalimdi ama bir türlü gerçekleştiremedim. Daha sonra hizmet sektöründe kendimi geliştirerek iş hayatıma devam ettim.
Çok güzel. Verdiğiniz hizmetlerden, çalışma alanlarınızdan, firmanızdan biraz daha detaylı bahseder misiniz?
Tabii ki e, biz A G B Turizm Organizasyon Catering olarak üç ortaklı e, bir şirketi, limited şirket. E, biz bu şirketi kurduğumuzda bu pandemiden dolayı turizm sektöründe inanılmaz derecede bir kalifiye personel eksiği vardı. E, biz de bunu masaya yatırdık. Ne yapabiliriz? E, bir fırsattır. Yani her e, olumsuzluk bir fırsattır mantığıyla dedik biz bu sektörde personel tedariği yapalım ve şirketi ilk kurduğumuzda personel tedarik olarak e, hizmete başladık. E, belirli otellere personel, kalifiye personel hizmeti veriyorduk. Daha sonrasında organizasyon teklifleri çok gelmeye başlayınca şirketin ismini Turizm Organizasyon Catering olarak değiştik. Şu an e, Turizm Organizasyon Catering olarak hizmet vermeye devam ediyoruz.
Çok güzel. Ülkemizde gerçekten turizm son derece önemli lokomotif sektörlerden biri.
Evet.
Her geçen günde gelişiyor. Ee, harika bir yatırım olmuş. Ee, peki sizlerin en önde gelen özellikleri nelerdir?
E, bizler işimizi yaparken e, bize gelen misafirlerimiz, ki ben müşteri denmesine her zaman karşıyım, bizim misafirimizdir. Gelen misafirlerimizi önce çok dikkatli dinliyoruz. İsteklerini, hayallerini gerçeğe çeviriyoruz. Çünkü organizasyon işi sonu olmayan bir iştir. Yani hayallerinizin üzerine biz ne katabilirime bakıyoruz ve daha sonra misafirlerimize hayallerini görsel olarak daha önce vermiş olduğumuz hizmetlerden üç D olarak hazırlanmış olduğu internet ortamında hazırlanmış sunumlarımızı yapıyoruz. Hayallerini güzel anılara çevirerek kişileri mutlu etmeye çalışıyoruz.
Ne güzel. Tamamen e, istekler doğrultusunda, değil mi? Hatta o söylediğiniz gibi onların da ötesine geçerek bir katma değer yaratmak ne güzel.
Doğrudur. Evet.
Peki geleceğe dair firmanızın ve sizin vizyonunuzdan, hedeflerinizden bahseder misiniz?
Ee, Konuşmamızın başında söylediğim gibi turizm sektöründe inanılmaz bir personel açığı var. Bizim A G B Turizm Organizasyon Catering olarak e, vizyonumuz bir akademi kurmak. Bu doğrultuda e, turizm sektörüne e, kalifiye personel yetiştirmeyi planlıyoruz. Bu Türkiye'nin yani çok büyük açığı şu anda. Yani turizm cennet, yani Türkiye cennet bir ülke.
Kesinlikle.
E, kalifiye personele çok ihtiyacı var. Yani Ege, Akdeniz bölgelerinde e, inanılmaz derecede bir personel açığı var. E, bunları tamamlamak, bu sektörde öncü bir firma olma hedeflerimiz var.
Ne güzel. Hedeflerinize en kısa zamanda ulaşmanızı diliyorum.
Teşekkür ederim.
Peki kimler bu mesleği yapabilir? Hangi özelliklere sahip olmak gerekir? Sizin ekibinizde yer almak isteyecek kişilere tavsiyeleriniz nelerdir?
E, bu işi yapmak isteyen kişiler e, öncelikle e, insanları sevmeleri gerekiyor. E, ikili ilişkilerinin çok iyi olması gerekiyor. Ve yabancı dil bilirse bu ona artı bir imkan sağlamış oluyor.
Kesinlikle.
Evet, e, bu tarz kişiler insan seven, insan ilişkileri güçlü olan herkes bu mesleği yapabilir. Yani hizmet sektörü genelde e, insanlar arasında e, çok revanşta olan bir sektör değil. E, ben genç arkadaşlarıma e, buradan sizin aracınızla seslenmek istiyorum. E, bu sektör çok güzel bir sektör. Yani bir bürokrat ya da ünlü bir sanatçı hiçbir şekilde e, yanına yaklaşamazsınız. Ama bu sektörde olduğunuz zaman onlara hizmet ettiğinizde onlarla sohbet edebilir, çok samimi olabilir, iletişim kurabilirsiniz.
Tabii.
E, çok geniş bir çevre edinebilirsiniz. Yani kimsenin normalde yapamayacağı işleri siz bu çevreyle e, güncel hayatınızı ya da iş hayatınızı idame ettirebilirsiniz.
Hı hı. Hı hı. Yani bir network de sağlıyor.
O yüzden evet, evet. Yani gençlerimizi e, bu sektöre bekliyorum. Çok zevkli bir sektördür. Her zaman aktifsiniz, enerji dolusunuz, e, güler yüzlü. Yani karşınızdaki e, bir operasyon bittiğinde karşınızdaki kişinin size teşekkür ettiği zaman inanın o üzerinizdeki bütün yorgunluk, stres, her şey bir anda gidiyor.
Kesinlikle. Çünkü emek veriyorsunuz, değil mi?
Evet.
Karşılığını almak, takdir edilmek, eee, bu da çok güzel bir şey.
Çok güzel bir şey.
Eee, ve sizi tavsiye ediyorlar, eee, güven duyulan bir firma ve insan oluyorsunuz. Eee, bu da çok önemli, değil mi?
Doğrudur.
İlişkiler bu şekilde uzun vadeli oluyor hep.
Evet.
Bu da son derece önemli gerçekten. Hele turizm sektöründe, değil mi? İlişkilerin uzun vadeli olması gerekiyor.
Muhakkak. Bu ülkemiz için de geçerli. Yani hizmet sektörü, ülkemize gelen e, yabancı turistler burada aldıkları kaliteli hizmet doğrultusunda bizim e, git, yaşadıkları yere geri döndüklerinde bizim en iyi reklamımızdır. Yani e, hiç ücret ödemeden ülkemizin reklamını yapmış oluyoruz aslında.
Kesinlikle. Kesinlikle tavsiye ediyorlar.
Tabii ki.
Siz de gidin diyorlar, kendileri tekrar geliyorlar. Eee, bu da son derece mutluluk verici.
Evet.
Yani turizm sektöründe çalışmak insanı her zaman zinde tutar. Hareketli, çok güzel bir çalışma ortamı vardır. Eğlenirsiniz. Çok kısa bir örnek vereyim. İsviçre, Finlandiya'da somon balığı, çok kaliteli somon balığı yetişir. Bir gün Japon bir iş adamı ülkesine buradan e, somon balığı e, getirmek istiyor. Anlaşmaları yapıyor, ülkesine balıkları getiriyor ama oradaki lezzeti bulamıyor. Bunun nedenini araştırıyorlar. E, diyorlar ki yani e, İsviçre'de işte köpek balıkları var, e, somon balıkları devamlı hareket halinde ama bunları Japonya'ya getirirken e, gemilerde relax, sakin bir şekilde somon balıkları durduğundan dolayı etlerinde kalite düşüşü oluyor. Daha sonra bunlar e, Japon balıkların, özür dilerim, e, somon balıklarının bulunduğu akvaryumlara köpek balıklarını koyuyorlar ve İsviçre'deki, Finlandiya'daki kaliteyi ülkelerine getirmiş oluyorlar. Turizm sektörü de öyledir. Bir günde o kadar çok şey yaşıyorsunuz ki aktif haldesiniz. Sabah bir e, evente gidiyorsunuz, e, politika ya da bürokrasi ortamında bulunuyorsunuz. Öğleden sonra e, bir gemi turuna, boğaz turuna geçiyorsunuz. Bir hareket. Akşam e, bir eğlence merkezine geçiyorsunuz. Farklı, yani bir günde üç dört atmosferi yaşayabiliyorsunuz. Devamlı aktif hareket halindesiniz ve bu size mutluluk veriyor.
Güzel bir metafordu. Devamlı dinamik değil mi?
Evet.
Çok güzel. Sizinle sohbet çok keyifliydi fakat programın sonuna geldik. Katılımınız, bu önemli açıklamalarınız için teşekkürler ve başarılar diliyoruz.
Biz teşekkür ederiz. İyi çalışmalar.
Çok mersi, sağ olun. Bugünkü konuğumuz İş Geliştirme Direktörü Bülent Çolaklıoğlu'ydu. Sevgili seyirciler, sağlıklı ve mutlu günler dileriz. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.